Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kayıp insanları izliyoruz. Kayıp diyorum çünkü bu arkadaş bayağı uzun zaman önce videolar attı yani maşallah. Yaşadıklarını bile bilmiyordum. Neyse bugün Fade Away Minecraft Fight Animation izliyoruz. Hemen izleyelim. Bakalım atmayalı neler olmuş. Animasyon gayet güzel. Ben de animasyon yapmak istiyorum.
Blood red, I was drifting away.
Sanki sesli.
You had me singing for you.
Aa, bu sersem. Hala bununla uğraşıyoruz. Ben bunu unutmuşum. Glitch mi bu ne?
Your touch was all I ever craved.
Dostumuzu tanıdığımı sanmıyorum. Ama onun da güçleri var gibi. Aa, tabii ki. Özel efektler olmadan yapamayız.
But you fucked up, I called it, you weren't even honest. I gave you myself and you did it regardless.
Oh. Ne?
My head's a mess.
Bu ne zamandan? Şu an mı? Daha önce olan bir şey mi?
All the moments you stole them, you didn't deserve them. I wanted the best, but your best wasn't
Neden Doctor Strange gibi şeyler kullanıyor? Bana mı öyle geldi bilmiyorum ama emin değilim. Sanırım geçmişte yaptığı şeylerdi onlar. Oo, aman Allah'ım. Bu Gabriel. Aa, dur az önceki adam nerede? Benim kafam karıştı. Tamam, Gabriel'la savaşıyor, anladım. Video sesliyse de umurumda değil arkadaşlar. Kısık olmamasını daha çok tercih ederim. Oo. Aa, video bayağı havalı olmuş. Özel efektleri çok kullanıyorlar ya. Bu çok uzun süren işler. Oo. He, bu adam herkesi kesip biçiyor. Sebebini bilmiyorum. Ha, hoşuna gidiyor herhalde. Tek düşünebildiğim sebep bu.
Dark nights, will they ever change? I still think about you.
Evet.
'Cause I can't get over the fact
Evet, tam olarak ne olduğunu bilmiyorum.
everything I knew,
Ona iksir atıyor. Ne iksiri o? İyi olmadığı kesin.
You weren't even honest. I gave you myself and you did it regardless.
Çok ilginç. İlk başta gördüğümüz adam nerede? Nereye gitti o? Benim kafam hala ona takıldı çünkü. Glitch'i öldürebileceğini sanmıyorum. O ölebilecek bir şeye benzemiyor.
Yani öleceğini sanmıyorum. Sen düşünüyor musun cidden? Aa, dur ne? Dur dur, ne oluyor? Aa, geçmişten karakterleri kendi tarafına mı çekmiş, bana mı öyle geldi? O yakala onu. Hayır. Hayır. Bu öldürdüğü insanlar, inanmıyorum. Onun tarafına geçmişler. Yani daha doğrusu kontrol ediliyorlar ama of. Üzüldüm şu an, çok üzüldüm. Dostumuzun buna karşı pek bir şansı olduğunu düşünmüyorum. He, Glitch'in en kötü özelliği de ay, bu da Gabriel olamaz. Çok üzüldüm. Çok üzücü bir video olmuş. İksirim boş gibi ama emin değilim. Ah. Yani insanları öldürüyor, kendi tarafına çekiyor. Cidden çok kötü. Güzel video olmuş ama. Eline koluna sağlık kardeşim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Emre Animations'ın Fade Away Minecraft Fight animasyonuna tepki verdi. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Ya hiç beklemediğim bir bölümdü ve ilk başta gördüğümüz kişi kimdi emin değilim ama sonrasında öldürdüğü herkesi kendi tarafına çekmiş. Çok pislik bir insan bu cidden yani. Ve insan diyebileceğimizi de zannetmiyorum. Bu bir yaratığımsı bir şey. Çok da söyleyebileceğim bir şey yok bu konuyla ilgili. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.